Yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Videoyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle rahatlatıcı videolar izleyeceğiz.
Sizlerle rahatlatıcı videolar izliyoruz.
Hemen başlayalım. Rahatlayınca söyle. Bence bu güzeldi.
Aynen.
Arkadaşlar aç değilim. Krem görünce ama kremi görünce acıkıyorum biraz.
Ben acıkmıyorum. Ben kremayı çok seviyorum. Ay ben burada şu an biraz çok rahatladım.
Şöyle böyle bir araba var mı dünyada?
Varmış. Varmış. Arkadaşlar ben bir pes yapalım şeker değil. Ay çok rahatlıyorum şu an.
Bunlar ne rahatlıyorsun?
Ben rahatlıyorum.
Şuna bak ya ki şöyle rahatlatıyor.
Çok rahatlıyorum.
Kremi göster göster.
Açık sen de ye onu. Tableti ye.
Parça parça dökülüyor. Dökülüyor orada.
Su gibi dökülüyor.
Hepsini yok et onun. Hepsini yok et onu.
Hepsi su gibi dökülüyor.
Hepsini yok et onu.
İçindeki ne?
Evet yok et. <gasps>
Krema bu.
Öleceğim. Hayır.
Krema.
Boya.
Boya mı?
Evet.
Baksana pembe gibi. Ay.
<gasps> Çok düzgün yapıyor.
Ay çok güzel yapıyor. Kendime hakim olamıyorum pardon. Arkadaşlar şu an o pasta yemek istiyorum. Bayılırım. Bayılırım çikolatalı krema. Çok güzel vazo yapıyor. Vazo mu?
Bunlar var ya arkadaşlar hani böyle bizim elin. <gasps> Ben güzel resim çizemiyorum. Bunu nasıl çizeceğim?
Ben çok güzel resim çiziyorum. Beş boyutlu çocuklar, adamlar.
Ben de çiziyorum onları da.
Tamam. Ve ben de bunu çizemem.
Hem de bir kek aletiyle çiziyor. Ben kalemle bile çizemem.
Bence.
Arkadaşlar çok güzel şunlara bakın tatlı.
Bu sıktığı şey krema mı?
Herhalde bilmiyorum.
Kremaya benziyor böyle jöle benziyor.
Arkadaşlar bakın burada yapmış bir maviyle yeşil karışmış, bir de morla kırmızı karışmış.
Aynen.
Ay çok tatlı, şunlar zıplıyor. Bu ne?
Aynen.
Bu ne?
Ne o?
Zıplıyor. Zıpla. Ya koyunca zıplıyor, göz baksana.
Slime'a benziyor.
Ay altın rengi bunun.
Aynen, boya çok güzel.
Arkadaşlar benim nerede çalışacaksın deyince büyüyünce ne diyeceğim biliyor musunuz? Bu boya fabrikasında çalışacağım diyeceğim. Bunlara bak, çok güzel. Aynen boya fabrikası. <gasps> Çok güzel. Kremi göster göster. Ama başım döndü şu anda benim. Bunu durdurup geçebilirsiniz.
Nasıl?
İsterseniz. Başınız döndüyse izleyeceksiniz, izleyin.
Gül mü yapıyor?
Hayır. Krema. Boya hiç güzel değil.
Çok güzel. Bak uzaya benzedi.
Ya ata her şey ne ya? Hepsini seviyorsun.
Uzaya benzedi.
Boyalar hiç. Ama o şey, civa gibi var ya.
İçini boyadı.
Ya ne civası? Boya. Şöyle alıyorlar şöyle. Bank diye. <gasps>
Çinlilerin yaptığı bir şey. <laughs> Ne diyeyim, salatalık yapıyor. Ama çok güzel kesiyor, yaprak gibi.
Kalem tıraş gibi.
Aynen. Kumbara mı yapıyor?
Hayır.
<laughs> Ay çok rahatladım. Rahatlamaktan üşüdüm şu an gerçekten.
Çünkü canım çekti. Bu slime mı?
Slime değil tabii ki. Bir video, görüntü. İnternette atmış.
Hayır, internetten değil bilgisayar.
Krema, krema.
Tamam krem göster göster, acıktırmaya çalışıyorlar beni valla. Bak döndürüyor bir de.
<laughs> Sanki yemek anlıyorlar.
Bir şey ses gelirse özür dilerim. Araba burada bir şey yapıyor.
Aynen.
<gasps> Dümdüz.
Ay çok kötü. Güzel mi?
Güzel bence.
Bence.
Ata ya benim dediğim hep benim dediğimi diyorum. Başka bir şey de ya.
Yolu pembeye boyuyorlar. Bisiklet yolu mu acaba?
Çok güzel.
Tatlı mı?
Hı?
Canım yemek istedi.
Bak acıkmışsın. Bak kara kara yapıyorlar arkadaşlar ya da dikdörtgen bilmiyorum.
Ben daha yeni yemek yedim açık ama. Kelebek çok güzel yapıyor.
Balla yapıyor biliyor musun bunu?
Vallahi mi yapıyor?
Hı hı.
Pekmez değil mi o?
Hayır.
Çok güzel.
Bence de çok güzel.
O ne?
Bilmiyorum. İğrenç bu.
Şey atıyoruz ya. Gerçekten de çok iğrenç.
Ya.
Çok güzel.
Elindeki ne?
Boya.
Elinde boya.
Çok güzel.
Güzel. O akan şey ne?
Bal. Güzel mi?
Güzel.
Bence de güzel.
Taş mısın?
Taşmaz. Ah, al. Hayalimde yapmak istediğim şey.
Bu.
Hı.
Çok güzel.
Bence de. <gasps> Krema.
Ne döküyor içine? Kahveli krema.
Hayır. Ya bu ne? Ha? <gasps> Çok güzel.
Çiçek yapıyor.
Çok güzel ya.
Gerçekten.
Bu ne? Bu ne?
Ne bileyim kirden boyuyor herhalde. Çok güzel boyuyor ama.
Aynen.
Şey hani olur ya. Böyle döner döner bizi hipnotize eder. Ona benziyor.
Ay, boya göster. Her renginden istiyorum.
Bence.
Bu siyahmış.
Evet.
Ya düzlüğüne bakar mısın? Pürüzsüz geliyor. Ama bu bak ya.
Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar.
Kalbi turuncu bu. Çok güzel.
Evet. Çok güzel. Pürüz, ay pürüzsüz işte. Yine.
Ay, yemek isteyeceğim. Ne çiziyor? O çok güzel çiziyor. Ne çiziyorsun?
Arkadaşlar siz bak, biz bakamıyoruz. Çünkü ben elimle şu anda kapattım mı ada ben?
Evet kapattım. Bakamıyorum. Neden biz bakmıyoruz?
Bak bak şimdi.
Ne yazdı?
Bilmiyorum işte onu da çok merak ettim. Dümdüz, pürüzsüz.
Ay,
Pürüzsüz.
yemek istiyorum.
Krema işte, krema gelsin krema. <gasps> Çok düzgün.
Çok güzel. Yemek istiyorum.
Bak kaydırırsa kötü olur ama.
Hayır. Ama kaydırma.
Bak kaydırdı. Bak kaydırdı.
Kalp yaptı.
He, düzeltti.
Aa, cam şişe yapıyor.
Çok güzel.
Şişe değil ki. Vazo. Vazo mu bu?
Güzel, çok güzel ama.
Vazo değil mi?
Evet, çok güzel.
Gerçekten.
İçinden geçiriyor ki bu şeyi. Çok güzel.
Güzel.
Artık çok güzel görünüyor.
Acaba bunlar ne için yapıyor? Ne bu?
Bu ne?
Gerçekten ne? Döktü ne? Ha, süpürüyor.
Ne? Hayır, süpürmüyor. Nerede?
Bak beyaz şey beyaz o. Ay çok güzel.
Çikolata yaptı. Çikolata şeklinde pasta.
Hayır, pasta değil bu.
Pasta.
Pasta değil o da.
<laughs>
Bu ne?
Krema akıyor herhalde. Bir şey akıyor, yenilecek bir şey akıyor.
Yenilecek nerede bu?
<gasps> Boya.
Mor rengi. En sevdiğim
Ve şuradan dönerken çok güzel oluyor.
En sevdiğim renk.
Gerçekten. Benim en sevdiğim renk iki tane.
Ne?
Birisi al bayrağımızın kırmızısı, ikincisi doğamızın rengi. Arkadaşlar çok güzel.
Ama siz görmüyorsunuz, görüyorsunuz ama videoyu izlemek için bırakmayın falan falan diye.
Gökkuşağı.
Bitti arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. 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 Ay pardon.